Merhaba arkadaşlar. Bugün suda açan çiçek deneyi yapacağız. İyi seyirler. İlk önce bu kağıda bir çiçek çizmeliyiz. Şöyle bir kalemle çizelim. Şöyle. Evet, çizdik. Şimdi bunu boyayacağız. Evet, boyalarımız burada. Şimdi pembeyi boyayacağım. Ya da rengarenk olsun çiçeğimiz arkadaşlar. Her yaprağı farklı renklerde boyayacağım ben. Siz istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Bu deneyi evinizde yapacaksanız. Ay taştı. Neyse arkadaşlar, bunu keseceğimizden taşmasının önemi yok. Şimdi kahverengi. Arkadaşlar bu arada ortayı da boyayacağım. Ortayı en sonunda sarıya boyayacağım. Bu yüzden sarı yapraklarda kullanmayacağım peki. Şöyle bunu da kullanalım. Mavi. Ve lacivert, yani koyu mavi. Ortasında sarıya boyayacağız. Ben böyle boyamayı tercih ettim. Siz istediğiniz gibi boyayabilirsiniz bu çiçeğimizi. Şimdi makasla keseceğiz. Şurayı özellikle alalım arkadaşlar.
Evet, şimdi şuradaki fazlalıklarını falan alıyoruz. Şurayı da keseyim. Koparalım. Evet, tamamdır. Şimdi bunu katlayacağız. Evet, kesmeye başlayalım. Ay kesmeye <laughs> diyorum arkadaşlar, pardon, katlamaya. Şöyle şurayı. Aa, bu sen de gel. Arkadaşlar gelmiyor bazıları. Şöyle bunun üzerinden. Şurada. Arkadaşlar böyle bembeyaz görünecek. Açınca rengarenk olacak. Ama siz isterseniz arkasında boyayabilirsiniz. Evet, suyumuzu döküyoruz tabağımıza. Evet, şimdi çiçeği koyuyoruz. Arkadaşlar yavaş yavaş açılıyor. Çiçeğimiz açıldı. Arkadaşlar ben daha önceden yaptığım bir çiçeği daha koyacağım. Şunu hafif kenara çekelim.
İki çiçeğimiz de açıldı. Arkadaşlar, siz bu deneyi deneyecekseniz şey başka bir tabakta yapabilirsiniz ve suyu ama yine çok az veya da çok fazla koymayın. Çiçekleri de istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. İsterseniz renkli kağıttan da kesebilirsiniz.